Bu videoda kurulumdan sonra A B B A C S üç yüz seksen makine sürücüsünün giriş çıkışlarla kontrolünün nasıl ayarlanacağını göstereceğiz. Sürücüyü üzerindeki panel aracılığıyla ayarlıyoruz. Ayrıca yardımcı kontrol paneli de kullanılabilir. Talimatlar için lütfen kılavuza bakın. İlk açıldığında sürücü için birim sistemi seçilmelidir. İstenen birim konfigürasyonunu seçin. Ardından ana menüye erişmek için sağ üst köşedeki OK düğmesine basın ve motor verileri görünümüne gidin. Motor tipini ayarlayın. A C S üç yüz seksen makine sürücüsü, asenkron motorları, sabit mıknatıslı servo motorları ve senkron relüktans motorları destekler. A C S üç yüz seksen skaler ve vektör kontrol modlarını destekler. Vektör kontrolünü seçin. Vektör kontrolünü kullanırken sürücünün motor için bir tanımlama çalışması yapması gerekir. Bu, vektör kontrolü seçilirken bir uyarı ile belirtilir. Motor tanımlama çalışması bir sonraki başlatma sırasında otomatik olarak gerçekleştirilir. Bağlı olan motor için motor verilerine girin. Motorun isim plakasına ve kullanım kılavuzuna bakın. Ardından ana menüye dönün. Motor kontrolüne gidin. Burada sürücünün başlatma ve durdurma modlarını ayarlayabiliriz. İstenen hızlanma ve yavaşlama sürelerini seçin. İzin verilen maksimum akımın yanı sıra maksimum ve minimum hızlar da burada ayarlanabilir. Şimdi sürücünün nasıl kontrol edileceğini ayarlayalım. A C S üç yüz seksen, farklı uygulamalar için uygun olan önceden programlanmış parametre setleri olan uygulama makrolarına sahiptir. Önce ana menüye, sonra kontrol makrolarına gidin. Kullanılabilir makrolar, sürücüye o anda bağlı olan seçeneklere bağlıdır. Bu örnekte standart varyantı kullanıyoruz. Ardından sürücü için uygulama makrosunu seçiyoruz. Bu video için A B B standart makrosunu kullanıyoruz. Farklı makrolar hakkında daha fazla bilgi için üretici yazılımı kılavuzuna bakın. Bir sonraki başlatmada sürücü otomatik bir motor tanımlama çalışması gerçekleştirir. Motor tanımlanması tamamlandıktan sonra sürücü kullanıma hazırdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin.